Baba. Baba.
Onları siz öldürdünüz.
Kendine red kit diyen bir telefon sapı vardı ya, o telefon sapı değilmiş.
Alo, Gençlik Parkı'na bir tabut gömdüm. Fazla vaktiniz yok.
Niye burada hala bu? Ha?
Olay yeriz ya. Şimdi bik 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 konuşur, alttan alın, tamam.
Bu Red Kit denen pezevenk var ya, Memduh'la bir derdi var diyelim. Neden annesini gömüyor?
Konuş lan! Konuş lan! Köpek gömüyor, insan gömüyor. Herifin derdi benle abi, anlasana.
Bu işin arkasında örgütlü güçler var.
Emniyet içinde kurulmuş olan gizli bir örgütten bahsediyordu. Ya bu adamlarla uğraşılmaz.
Birileri bu polislerin arşivdeki dosyalarını ortadan kaldırmış.
Kabadayı mısın, polis misin, nesin sen?
Ulan sen kendini ne zannediyorsun be?
Seni kim üzdü bu kadar? Yani derdin ne? Niye böylesin?
Bakanlık olayı çözebileceğimizi hiç hesaba katmamıştı. Bizi meslekten ihraç ettiler.
Adam katil. Elini kolunu sallaya sallaya dolaşıyor. Birilerini gömüyor. Siz de gerçekleri gömüyorsunuz. Siz de katilsiniz. Bu iş ortaya çıkarsa eskiden yapılan bütün pislikler de ortaya çıkacak.
Ortada olay falan yok. Varsa da kapandı.
Kim kapattı? Red Kit birini daha gömecek.
Bize iki kişi demişti.
Ne oldu? Korktun mu sandın?
Bak başkomiserim, bazen çok sevdiğimiz insanları da harcamak zorunda kaldığımız oluyor.
Harcayın lan. Harcamazsanız ayıp edersiniz.